İstemediğim için. <laughs> O yüzden. Goldberg Vince çok şey borçluyum ta ki Roman'a yatmamı isteyene kadar. Bir dakika, bir dakika. Ben bunu görmedim. Goldberg gerçekten Vince'e çok şey borçluyum ta ki Roman'a yatmamı isteyene kadar. Vince tam bir pislik, beş para etmez aşağılığın teki mi dedi. Goldberg Vince'le ilgili bunları mı söyledi? Ben bununla içerik yaparım. Bak bunu söylediyse ben bununla içerik yaparım. Vince Mc... Kardeşim. Ulan Goldberg. WCW zamanlarından, Flash TV zamanlarından seni çok sevdik. Bu ülkede de seni seven çok insan var. Bu adamlar senin gerçek karakterini bilse senin yüzüne tükürürlerdi. Dalga mı geçiyorsun oğlum sen? Ulan sadece vücutlusun, Amerikan futbolu oynadın bilmem ne diye seni güreşçi yaptılar. Açık açık sen güreşe tutkusu olan biri falan değilsin. Seni güreşçi yaptılar. Tuttular kollarına diye yapar mısın? Ay para var falan burada diye. Ondan sonra baya baya popüler oldun. Helal olsun. Devamında ne oldu peki? WCW Vince McMahon satın aldı ya böyle. Hani hepinizi satın aldı ya. Aldı, satın aldı. Dedi ki bak bu WCW size gereğinden fazla para ödedi. İsterseniz gelin yarı fiyatına. Mesela 10 kazanıyorsanız 5 vereyim ama gelin güreşin. Aktif olun, takılın dedi bak. Ben kullanacağım sizi dedi. Ya da isterseniz tamam sıkıntı yok, güreşmeyin. Tam paranızı alın. Kontratınız bitene kadar tam paranızı alın ama yatın, ben sizi kullanmayacağım. Goldberg ne dedi? Ben paramı alırım aga. Ben paramı alırım aga dedi. Goldberg bunu söyledi. Ben güreşmeyeceğim dedi. Ben paramı alırım dedi ve bir sene mi iki sene yattı. Ondan sonra geri döndü işte. Rock'a karşı falan bilmem ne. Goldberg ooo bilmem ne. Okey, ondan sonra Brock Lesnar'la tarihin en rezil maçlarından birini yaptılar. İkisinin de şirketten gideceği belli. Stone Cold'u hakem olarak koydular oraya. Bok gibi. Bütün WrestleMania işte 20 şeydekiler, Madison Square Garden'daki insanlar falan yuhladı bunları. Siz işte zaten gideceksiniz, ne bokun önünde biz bu maçı izliyoruz falan filan. Hepsini yuhladı. Gitti, ondan sonra geri döndün. Brock Lesnar'ı yendin. Sen şu adam var ya, bu adamın muazzam sürecini bitirdin lan. Bu adam yenilmezdi lan. Fiend diye bir karakter ilk defa bundan sonra bir şeyin tadı çıkıyordu lan. Gittin, onun süreci bitti ya. Yendi. O kadar şey verildi sana. Arabistan'da tek maç için 1 milyon dolar aldın. Ondan sonra Vince tam bir pisliğin teki. Siktir git lan. Ağzım bozduruyor benim. Bugün öyle. Bugün öyle. Goldberg çıkıp derse ki sırf Roman'a beni yatırdı diye Vince pisliğin tekidir derse eğer, demediyse özür dilerim. <laughs> <laughs> Dediyse eğer yazıklar olsun oğlum. Böyle bir şey mi var ya? Abi sana ne kapılar açıldı. Yapma gözünü seveyim. Goldberg efendi. Hayırdır ya? Güreşin G'sine tutkun yok, bir şeyin yok. Farkındasın bak buna dönüyor konu yani. Gelmiş burada yok neymiş Roman'a kaybettirdiği için beni Vince pisliktir. Hadi oradan ya. İyi ki de olmuş lan. Roman'ın yanındayım. Roman'ın yanındayım Goldberg'e karşı. Tamam çocukken çok sevdik, küçükken gençken falan da yok öyle bir şey. Emeklilik maçı sözüm vardı vermedi diyor. Müstahak sana. Böyle konuşacaksan vermesinler. Getirme lan. Getirme oğlum. Harbiden getirme yani. Ne getiriyorsun ki böyle bir şey yani? Gerek var mı? He. Adamın muazzam süreci var. Ben ona yenilmem. Biliyorsunuz değil mi bu muhabbeti? Ben Bray Wyatt'a yenilmem Fiend'e. He, Arabistan'da Arapların gözünün önünde çok muhteşemsin zaten. Parayı da aldım milyon dolarını. Ben ona yenilmem. Mal ya. Link atayım mısın? At at. Link at bir dursun bakayım. Ben bir yarın bir posta daha söyleyebilirim onu. <laughs> Bir bilmiyorum. Bir. Yani bak ben böyle şeyleri sevmiyorum işte. Bu kitlenin bir tık yaşı büyük olanları Goldberg'i çok sever, benim jenerasyonum. Bu adamlar zamanında Flash TV'de WCW izlerken Goldberg wow falan oluyorduk biz. Önemlidir. Ama hiçbiri bilmiyor ki o adamlar izledi Goldberg'i, bitti. Bir daha güreşin G'siyle alakası olmadı. Bunlar bilmiyorlar ki Goldberg para için yattı ya. Bana ne, ben yatacağım paramı alacağım dedi. Booker T öyle mi? Booker T double championken dedi ki ben yarı parasına gelirim dedi. Ben yarı parasına gelirim, WWE'de güreşirim dedi Booker T. Tertemiz. Mis gibi. Bak. Bir ona bak, bir ona bak. Yani. Şu an baktığın zaman Goldberg Booker T'den daha önde değil mi? Efsane. İşte. Yani götünü kaldırırsan böyle olur işte. Gördün mü? Ondan sonra. Bir de çocuğunu falan getiriyordu bir ara. Benim çocuğum buralarda şey. Senin çocuğun kim ya? Bir de çok önemli biriymiş şu an. Bak Dominic Mysterio. Adam nereden nereye geldi? Yeripli sağ olsun. Bak milletin çocukları neler yapıyor. Ha bu da dur benim çocuğumu da buralarda göstereyim. İnşallah Brock Lesnar'ın kızı gelecek takır takır güreşecek buralarda. Yani. Ne o lan?
Tamam, çok güzel vücut yapmışsın. Güzel spear çekiyorsun bilmem ne falan. Okey, saygı duyduk. En iyi spear dedik. Ama abi gözünü seveyim ya. Bak, ekmek yediğin kaba sıçarsan ben de konuşurum. Vince McMahon. Ne diyorsun ya? Ne anlatıyorsun oğlum? Kafam mı güzel yani? Kafam mı güzel? Podcast'e çıkmış oraya. Tony Khan'la görüşüyorum. Vince McMahon pisliğin tekidir. Bana emeklilik maçı sözü vermişti. Hey. Allah Allah. Ne bu havalar lan? Hayırdır oğlum? Goldberg return olursa sevinir misin? Şimdi kızar mısın? Söverim. Çıksın Goldberg. İnsanlar şey bekleyecek benden, değil mi? Böyle bir kitle var ya eskiler böyle. Goldberg geldi o dur bakalım Enzo bundaki nasıl tepki vermiş. Bir açacaklar, diyecekler ki tamam, ben bundan sonra Enzo hater'ıyım. Desinler. Çünkü açıp bakmayacaklar. Ulan acaba Enzo niye böyle diyor. Demeyecekler mi sandın mı? Sadece bir şeye bakacaklar böyle. Allah Allah. Enes abi şu an çok sinirli. Onu sakinleştirecek tek bir şey var. O da Rhea Ripley değil mi? <laughs> Sinirli değilim oğlum ben. Benim huyumdur. Gerizekalıya salağa salak derim yani. Gerizekalı, gerizekalı, salağa salak derim yani. Enes abi, tam Ocak ayında seni izlemeye başladım ve Royal Rumble'da tam bir sene olacak. Ayrıca ben 2019'da bıraktım ve rastgele bir şekilde videonu görüp tekrardan başladım. Teşekkürler abi Efi. Süper oldu. O zaman yıl dönümümüz keyifli olacak. Rumble 2024'ün de çok iyi geçeceğini düşünüyorum. Öyle. Bret Hart haklıymış aynen. Bret Hart haklıymış arkadaşlar Goldberg'e karşı. Adamın kariyerini bitirdin lan. Adam kim bilir daha kaç milyon kazanacaktı. Bak, bu adam yıllar sonra geri gelip Araplardan milyon dolar kazanıyor. Bret Hart yapabiliyor mu bunu? Adam haklı çünkü. Adamın kariyerini bitirdin. Belki adam hala iyi güreşebilecekti. Yıllar sonra geri gelip Araplardan o da milyon dolar kazanacaktı. Ne oldu? Senin yüzünden. Gittim bir tane super kick çekeyim derken adamın kafatasını yardın ya. Kırdın oğlum. Yakışıyor mu? Ondan sonra yıllar sonra bile adam şey. Şimdiye kadar hep diyordum ki adam yok egolu bilmem ne, Bret Hart çok fazla kafaya takıyor. Geçmiş bitmiş artık, 50 kere de söyleme bunu diyordum. İyi ki de söylüyormuş. Söylesin sonuna kadar. Yani Goldberg böyle konuşacaksa Bret Hart haklıymış. Bundan sonra Bret Hart'çıyım. Buraya Bret Hart posteri asacağım. Böyle bütün dolduracağım burayı. Var mı? Pembe olacak her yer. Pembe ışık koyacağım arkaya. Bütün yayıncılar koyuyor pembeli. Ben full pembe koyacağım. Bundan sonra Bret Hart pembesi. Kanada, Montreal. Var mı? Hadi durdurun beni. Bundan sonra Bret Hart haklı. Öyle diyorum. Bret Hart tarihin en iyi güreşçisi. Olacaktı da Goldberg vurduğu için olmadı. Öyle. Hadi buyurun. <laughs> Yani.